Evet, ikinci bölümümüze devam ediyoruz. Dördüncü tezkiremiz 16. yüzyılda Aşık Çelebi'nin Meşairü Şuara adlı eseridir. Meşairü Şuara bir giriş ve şair biyografileri olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Şimdi giriş bölümü Meşairü Şuara'nın önemlidir. Bunda önemli olmasının sebebi giriş kısmında şiir, şair hakkında bilgi vermesi, Osmanlı Devleti'nde şiirin gelişimi, aynı zamanda Osmanlı sultanları arasında şairlik yönleriyle öne çıkan padişahların ve o padişahların edebiyata ilgisini göstermesi açısından önemlidir. 426 şair yer alıyor. Bu şair sayısı pek fazla önemli değil. Fakat bizim şu bilgiyi unutmamamız gerekiyor. Ayrıca eser ebced sistemine göre yazılmıştır. Yani ebced sistemi şudur. Arap alfabesinde her harfin bir sayısal değeri vardır. Ebced ise elif, B, cim, dal harflerinden oluşur. 1, 2, 3, 4 diye sayısal değerleri vardır bunların. İşte bu sisteme göre yaptığı için Meşair-i Şuara'nın kullanımı biraz zordur. Şairi hemen bulamıyoruz, alfabetik değil. O yüzden de eleştirilmiştir. Latifi ise bunu böyle yapmasının sebebini, pardon, Aşık Çelebi ise bunu böyle yapmasının sebebini kendisi aslında alfabetik yapacakken Latifi'nin bu fikri kendisinden çalması sonucu tezkiresini daha önce yazmış olmasına bağlar. Yani unutmamamız gereken Aşık Çelebi giriş kısmında şiir ve şiirle ilgili, şairle ilgili bilgi veriyor. Aynı zamanda tezkire ebced sistemine göre yazılmıştır. Ve şunları unutmayalım. Kendi döneminde, kendi yaşadığı, kendi tanıdığı şairlerle ilgili daha canlı bir anlatıma sahip Meşair-i Şuara'da Aşık Çelebi. Çünkü bu eserlerde espriler, yer yer dozunu kaçıran espriler de yer alıyor. Bunu unutmamak gerekiyor. Tezkireden bir örnek metne bakalım. Şimdi Zeynep Hatun maddesi. Zeynep Hatun Amasyalı bir kadının kızıdır. Kadın değil, kadı.
Düzeltiyorum. Taife-i Nisanun, yani kadınlar taifesinin, kadınlar grubunun ehli aklu temyüzüdür. Yani akıl sahibi bir kadındır demek istiyor. Sultan Beyazıt Devleti'nde, Sultan Ahmet Hikmet'inde Mihri ile muasırlar imiş. Yani Sultan Beyazıt dönemi ve Sultan Ahmet döneminde yaşıyorlar. O dönemde de Mihri ile çağdaşlar. Mihri Hatun yine bir divan şiirinde kadın şairlerden biri. Kaside ve medihalar vermeye mübaşirler imiş. Yani bunlar padişaha ne yapıyorlar? Kaside ve övgü şiirleri yazıyorlar. Zeynep ere varıp, eri hükmünde, ere varmak evlenmek. Kocası hükmünde olduğunda şiirden ve erkeklerle sohbetten çekinmiş. Demek ki Zeynep Hatun erkek şairler arasında girebiliyor ve orada sohbet edebiliyor. Evlendikten sonra da ne yapıyor? Bu işten elini eteğini çekiyor. Bu beyitler Zeynep'indir. Şu beyitler Zeynep'indir. Rütbede bir reyp, yani ulaşılamayacak bir rütbede ve beyitleri zinetkar, süslü bir beyit ve ehli beyti şuaradır. Yani şairlerin beyitlerinin arasında sayılır bunlar ve bu niyetle buraya kaydedildi demek istiyor. Keşfet nikabını, yeri göğü münevver et. Nikap yüz örtüsü. Yüz örtüsünü keşfet. Yüz örtüsünü aç da yer gök aydınlansın. Bu alemi anasırı, alemi anasırı neydi arkadaşlar? Geçen haftaki dersimizden hatırlayalım. Dört unsur. Ateş, su, toprak, hava. Yani bu dördü artık nurlar cennetine ulaşsın diyor. Yani nurlar cennetinde o senin yüzünü görünce bu dört unsurda Firdevs'e ulaşsın. Depret lebünü. Dudağını titret, dudağını harekete getir, konuşmaya başla. Cuşa getir, hareketlendir havzı Kevser'i. Yani Kevser havuzunu ne yap? Senin dudağının hareketiyle coştur. Anber saçını çöz. Mis kokulu saçlarını çöz. Ve bu cihanı güzel kokunla doldur. Hattun berat yazdı sabaya dedi kim? Hattın ayva tüyleri yazıya benzetilir. Berat yazıyor. Bir izin belgesi yazıyor. Kime? Sabah, sabah rüzgarına. Var milketi hıta. Ya hıta memleketine var ve Çin'e de var. Orayı büyüle, musahhar et. Orayı kendine çek. O ayva tüylerinin kokusuyla, yazısıyla. Ab-ı hayat olmayacak kısmet ey gönül, ey gönül, ab-ı hayatı yani ölümsüzlük suyunu bulmak nasip olmayacak. 1000 yıl gerekse Hızr ile seyri İskender et. Yani ab-ı hayatı ulaşmak için, ab-ı hayat neydi? Sevgili. Sevgiliye ulaşmak için gerekirse 1000 yıl Hızır'la, İskender'le dolaş dünyayı. Zeynep, Ko meyli zinneti dünyaya zen gibi. Ey Zeynep, dünyanın süslerine meyletmekten, kadın gibi meyletmekten vazgeç. Erkek gibi var, gönül sade olsun. Yani açık gönüllü ol, süsleri terk et demek istiyor burada Zeynep Hatun. Bir diğer tezkiremiz Hasan Çelebi'nin Tezkire-i Şuarası. Tezkire-i Şuara 1586'da kaleme alınmıştır. Ve sultan şairleri, şehzade şairleri ve diğer akıl yönünden, yani şöyle ilmiye sınıfına sahip olan şairleri anlatması yönünden önemlidir. Çoğunlukla ilmiye sınıfına sahip şairleri anlatılıyor. Ve Hasan Çelebi şairler hakkında değerlendirmelerde de bulunmuştur. Kullanılan dil statüye göre değişmektedir. Padişahsa çok ağır bir dil, çok tanınmayan bir şairse de 2-3 kelimeyle anlaşılabilir bir dil kullanılıyor. Bu yüzden süslü nesir örneklerindendir arkadaşlar. Ve tezkirelerde şairlerin doğum ve yerleşim yeri ile ilgili bilgiler verdiği için diğer tezkirelerden ayrılmaktadır. Tezkireden örnek bir metin alındı. Şimdi Fuzuli anlattığı uzunca bir yazısı var Hasan Çelebi'nin. Bu metni Telegram kanalımıza üye olanlara günümüz Türkçesiyle beraber şiirlerinde günümüz Türkçesiyle beraber dosya halinde göndereceğim arkadaşlar. Telegram kanalına abone olmayı unutmayın. Bir diğer tezkiremiz Beyani'nin Tezkire-i Şuarası'dır. Beyani'nin Tezkire-i Şuarası Hasan Çelebi tezkiresinin özeti gibidir. O yüzden çok fazla ayrıntıya girmez. Fakat Hakani, Hızri, Muidi ve Meyli hakkında ilk kez bilgi veren tezkiredir. Bunu unutmamak gerekiyor. Burada yine tezkireden bir örnek metin aldık. Celili'yi anlatan bir beyit, bir madde. Bursavi'dir, Bursalıdır. Danışment olduktan sonra, yani danışment o dönemde önemli bir medrese görevlisi. Bugün üniversitede ne diyelim işte araştırma görevlisi olur, doktor olur. Onlara verilen bir ünvan. Olduktan sonra bazı hali arız, bazı haller olmuş. Yani bunalmış, sıkılmış. Kilükal'dan fari olup, kilükal dedikodulardan, boş işlerden uzaklaşıp nice müddet sumt ile uzlet etmiştir. Yani sessizlikle bir köşeye çekilmiş. Gülü Satberk eseri, Yusuf-u Züleyha'sı, Leyla ve Mecnun eseri varmış. Bu şiirlerde onu söylemiş olduğu şiirlerdir. Ne dil ki dağ gamı cerahatı yoktur. Yani ne gönül ki gam yarasının bir cerahatı açılmış bir belirtisi yoktur. Yatırsa gül yatağı üzere rahatı yoktur. Yani gül yataklar üzerinde yatsa da rahat bulamaz gönül acısı. Aşk kadehini Hüsrev'e sun ey felek, Ferhadı ko. Aşk kadehini Hüsrev'e sun felek, Ferhadı bırak. Burada Hüsrev ve Ferhat mesnevisine, Hüsrev ve Şirin mesnevisine bir göndermede bulunuyor. Orada da Ferhat ne oluyor? Hüsrev'in oyunlarıyla kendini öldürüyor. Ki yeter hunu ciğer. Ciğer kanı gül renkli saf şaraba yeter diyor. Bağlamışlardı Celiliye der meyhaneyi. Meyhane kapısını Celiliye bağlamışlar. Himmeti Pir Mügan'dan oldu Fethi Bab ona. Yani bu meyhanenin baş sahibi Pir Mügan ne yapmış? Onun yardımıyla bu meyhane kapısını ya da tekke de diyebiliriz, fethetmek kolay olmuştur. Evet. Gelibolulu Ali'ye bakalım. Gelibolulu Ali'nin Künhül Ahbarı aslında bir dünya tarihidir. 4. bölümünde şairler hakkında, Osmanlı döneminde yaşayan şairler hakkında bilgi veriyor. Alfabetik olarak dizilmiştir. Şairlerle ilgili bilgilerde şiir dışı konulara yer vermiyor. Yani dedikodu, işte o dönemin hatıralarından falan bahsetmiyor diğer tezkireler gibi. Ve bazı şiirleri düzeltme yoluna gitmiştir kendi şiir anlayışına göre ve şairleri de yeteneği ölçüsünde yer vermiştir. Buradan bir metin okuyalım yine. Şah Handan, Nesimi'nin karındaşıdır. Evet. Kimmiş Şah Handan? Nesimi'nin kardeşiymiş. Julide Mu, yani saçları perişan lakabı ile meşhur bir sarhoş aşıkmış. Biraderinin keşfi esrar ettiğinden haberdar olduğunda, yani kardeşi Nesimi'nin enel hak dediğini söylediğinde, gel bu sırrı kimseye faş eyleme, gel bu sırrı kimseye söyleme. Hanı hası, yani böyle üst mertebedeki şahsiyetlerin bildiği bir bilgiyi kamuya, herkese aş eyleme, yani herkesin ağzına verme böyle bir şeyi, yoksa seni suçlarlar. Beytini yazıp göndermiş. Yani ne yapmış? Öğüt vermiş. Ve bu öğütü, bu mektubu gören Nesimi ne yapmış? Şöyle bir cevap vermiş. İhtiyar elde değil. Yani artık benim elimde olan bir şey yok. Ben farklı bir konuma geldim demek istemiş ve şu şekilde cevap vermiş. Deryayı muhit cuşa geldi. Okyanuslar coştu. Kevn ile mekan huruşa geldi.
Dünyadaki her şey, mekanlar, nesneler artık coşmaya başladı. Sırrı ezel oldu aşikara. Artık ezelin sırrı meydana çıktı. Aşık bu sırra nasıl sabretsin? Yer gök arası hak oldu mutlak. Yer ve gök arası Allah ile doldu. Artık def, çenk ve ney enel hak, yani ben tanrıyım sözünü söyler durur diye cevap veriyor. Evet, bir ezber bozan bilgimiz var. Şimdi 16. yüzyılda Anadolu sahasında yazılan ilk tezkirenin Sehi Bey'e ait olduğu söyleniyor. Fakat Profesör Doktor İsrafil Babacan'ın yazmış olduğu 16. asırda Osmanlı sahası şairleri hakkında yazılmış Tezkire-i Mecalisi Şuara-i Rum adlı tanınmayan bir tezkire makalesinde Garibi tezkiresinin Anadolu sahasında yazılan ilk tezkire örneği olduğu ifade edilmektedir. Ve Mevlevi şairlere yer verdiği için de Mevlevileri içeren tezkire olması yönüyle Esrar Dede'nin tezkiresinden daha önce yazıldığını ifade etmektedir. Sonuç bölümü bu şekilde sizlere sunuyorum arkadaşlar. Ayrıntılı bilgi isteyenler bu web sitesinden makaleyi indirip göz geçirebilir. O yüzden ilk tezkire mevzusu, Anadolu sahasında ilk tezkire mevzusu tartışmalı bir konudur. Buradan bunu ifade etmek istiyorum. O yüzden 2013'ten beri Anadolu sahasında yazılan ilk tezkire aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru sorulmamıştır. Muhtemelen bunun tartışması halen devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimiz olan 17. yüzyıl tezkirelerinde görüşmek üzere.